Şanlıurfa'da körüklü otobüs ile kamyonet çarpıştı. Meydana gelen kazada park halindeki iki araç hasar gördü.
Kaza, Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Bamyasuyu Mahallesi on sekiz Mart Çanakkale Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre seyir halinde ilerleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne ait altmış üç A E C dokuz yüz yetmiş dört plakalı körüklü otobüs ile seyir halinde ilerleyen otuz üç A J E altı yüz yirmi iki plakalı kamyonet on sekiz Mart Çanakkale Caddesi Toplama Merkezi mevkiinde çarpıştı. Otobüs ile kamyonetin çarpıştığını gören çevredeki vatandaşlar olay yerine giderek durumu itfaiye ve emniyet ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine gelen emniyet ekipleri yolda güvenlik önlemi aldı. Meydana gelen kazada şans eseri ölen ya da yaralanan olmazken otobüs, kamyonet ve park halindeki iki otomobilde hasar oluştu. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.